Şimdi Ali'nin iddiasına göre siz aslında 2009'dan beri Osman'la berabersiniz.
Merhaba Ece Hanım.
Ali böyle bir şey söylüyor.
Hayır, bu yalan. Tanışmışlığımız doğru olabilir ama benim onunla görüşmüşlüğüm yalan Ece Hanım. Ali'nin şimdiye kadar hangi bir lafı doğru oldu, doğru çıktı da bunlar doğru Ece Hanım?
Peki
Ali aynı gün yayına geldi. Sen niye 15 gün sonra yayına çıktın? Söyle bakayım.
Benim yayın yapıldığından haberim dahi yoktu. Yayına neden geleyim? Benim bu olayla alakam bile yok.
2,5 milyar az bir para değil.
Durun.
2,5 milyar. Fethi Bey de 25 tane tarım işçisine biber kırdırttırı. 2,5 milyar az bir para değil.
Şimdi şöyle bir şey.
2,5 milyara geçen sene bir asgari ücret çalışıyordu. Senden bileklik siparişi veren bir insanı.
Ece Hanım, Ece Hanım, Ali Bey konuşurken ben konuşmadım ama ben konuşurken neden Ali konuşuyor?
soru soruyor, soru soruyor. Şimdi Ali sen bir sus, Hanife konuşsun.
Tamam, saygılarımı sunarım. Konuş sen hadi.
Ali bir sus sen, bir bekle.
Ortaya yalan dolanlar atmasın.
Tamam, şimdi senin cevap hakkın doğdu haklı olarak. Sen o cevap hakkını bence kullan. Söyle yani nedir ne değildir bütün bu iddialara. Çünkü çok büyük iddialar yayının başından beri Osman'ın kaybolduktan sonra senin eşinin 400 bin liralık tır alması iddiası, senin 2009'dan beri Osman'la görüştüğün iddiası, geçen sene Eylül ayında Ali'nin yanındaki Ali ile Osman bahse girmişler, bir yemek kaybetmiş Ali bu yüzden. Ararsın arayamazsın, görüntülü konuşma iddiası, hepsine tek tek cevap ver istersen Hanife, biz seni dinliyoruz, sustuk şimdi.
Tabii ki cevap vereyim. 2009'dan beri tanışmışlığımız doğru. Ben dedim ya 2009'unu hatırlamıyorum bakın ama 5-6 yıl öncesinden tanışmışlığımız, gelip gitmişliğimiz doğru. Ama o yıllardan bu yana benim Osman abiyle böyle samimi görüşmüşlüğüm yok. Ben size dedim, ben bu işi bir yıldır yapıyorum. Ürünleri koyduğum zaman bu adam beni arıyordu, soruyordu. Bilgi amaçlı diye defalarca söyledim. İlk önce siz bunu bilin ne olursunuz. Ali'nin her söylediği doğru olsaydı niye doğru değildi? Her şeyi söyledi ama hiçbir şekilde doğruluk çıkmadı Ali'de.
Peki
Çıktıysa şu doğru çıktı deyin, çıkmadı.
Seninle ilgili söylediklerime doğruluk çıktıysa ne mutlu bana.
Diyor ki görüntülü, benim sözümü kesme. Ben senin sözünü kesmedim. Benim sözümü kesme. Sen konuşurken ben atlıyor muyum?
Seninle ilgili bildiklerimi söyledim, ne mutlu bana işte.
Beni delirtme. Nerede 400 milyarlık tırım? Gel göster bana.
Senin köylün söylemiş berber dükkanında.
Benim söylediyse getir bana.
Ben ne bileyim lan senin köylünü?
Ne zaman almışım?
Senin köylün söylüyor.
Ne zaman almışım? 3 ay önce Osman abi kaybolduğundan sonra tır almışım.
Sen konuş konuş, ben dinliyorum. Daha konuşacaklarım var. Konuş sen. Konuş.
Ne zaman tır almışım ben? Ne zaman tır almışım? Ha?
Bu Hanife, tır hikayesi yalan diyorsun.
Ben...
Yani böyle tır mır yok ortalıkta diyorsun değil mi?
Ece Hanım, kapım açık. Şu an muhabirleriniz yanımda. Kameramanınız yanımda. Yani başımın üstünde yerin var. Allah rızası için. Gelin, bak gelin sizi de misafir edeyim. Tır neredeyse gösterin bana. Gidelim, notere gidelim. Bakalım eşimin üstünde, benim üstümde öyle bir tır var mı? 3 ay öncesi alınmış. Osman abi kaybolduktan sonra alınmış bir tır varsa gösterin.
Tamam. Bu iddialardan bir tanesiydi. Sen de gayet net bir şekilde gerekirse notere gidelim dedin. Bu iddiayı yalanladın. İzleyiciler de duydu, herkes duydu. Bir diğer iddia 2009'dan beri görüştüğünüz ve hatta geçen sene görüntülü konuştuğunuz Ali de Osman'ın yanındayken. Bu iddiaya ilişkin.
Bu da yalan Ece Hanım. Bu da yalan. Nereden biliyormuş? Beni görmedi, beni tanımıyor. Giydiğim kıyafete kadar tarif ediyor. Bu da yalan. Ya nereden biliyor da ben oldu? Beni tanımadığını söyledi. Beni tanımıyorum dedi. Yüzümü görmedi. Madem beni görmüş de neden bu diye iddia ediyor? Bunlar da yalan. Bakın benim hiçbir alakam yok. Bak bunu size samimiyetimle. Bakın ben size ne dedim? Ben size mum ışığı kadar ışık vermedim. Ben size güneş ışığı kadar bir aydınlık verdim. İnsanlık namına bakın. Rezil rüsva olma namına çıktım buraya konuşuyorum. Neden biliyor musun? Orada Meryem ağladı. Ağladı, dayanamadım. Ya ben insanlık namına çıkıp konuşuyorum.
Tamam, biz şu anda zaten bizim şu anda mikrofon uzatmamızı, yani biz bunları yapıyormuş gibi konuşma yalnız Hanife. Çünkü bir takım iddialar var ve bu iddialar burada herkesin önünde konuşulunca biz de sana mikrofon uzatıyoruz ve az önce yaptığın gibi gerekirse gidelim noterde bakalım şekilde bu kadar net şekilde yalanlamak bu iddiaları senin elinde. Biz de sana bu fırsatı veriyoruz. Yani sen de bize şeymiş gibi davranma lütfen. Yani burada biz de gerçekler ortaya çıksın diye çıkartıyoruz.
Hayır, Ali'ye söylüyorum ben Ece Hanım.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim sana.
Ece Hanım, Ali'ye söylüyorum.
Bu görüntülü konuşmadan sonra bir de şu mesele var. Benim dünden kafama takılan, akşam eve gittiğimde böyle o günün tortusu kalıyor kafamda. Bazı sorular kalıyor. Ya keşke şu soruyu da sorsaydım diyorum. O yüzden bugün soracağım.
Buyurun.
Şimdi sipariş verdi ya Osman sana. Ondan sonra sen parayı ne zaman tahsil edeceğim, bu siparişi ne zaman gelip alacaksın diye Osman'ı aramak aklına geldi mi sonrasında? Niye aramadın?
Hayır, siparişleri vermedim. Siparişleri verirsin dedi. Sipariş vermedim. Ne zaman geldiği zaman söylersin dedi. Ben ararım dedi. Ama bir daha ne arayan oldu, ne siparişi tekrar verdin mi diye arayan oldu, ne soran oldu. Ben de aklıma bile gelmedi. Üstüne düşerse birisi siparişini verirse Gelir götürür veya ben adresine posta yaparım.
Şimdi bu kısmını şöyle anlamadım.
Böyle bu şekilde Ece Hanım.
Hocam geleceğim size. Bu kısmını şöyle anlamadım Hanife. Anlamadığım için soruyorum. Şimdi daha evvelki konuşmamızda sen emin olabilmek için, çünkü normalde borcu harcı olan bir insan olduğunu bildiğin için Osman'ın emin olabilmek için, ya bir dakika bu boncukların tanesi 600 lira, sağlık amaçlı boncukların tanesi 600 lira.
Boncuk değil, bakın bileklik.
Ha, tamam.
Boncuk değil, ne olursunuz Allah rızası için.
Tamam işte bileklik sağlık amaçlı dedim zaten farkındaysan. Tanesi 600 lira, 4 tanesi 2400 lira deyince ya şaka mı yapıyorsun ben 2,5 milyon alacağım falan gibi bir şey söylediğini. Yani aslında ısrarlı bir şekilde senin bu parayı temin edip edemeyeceğinden emin olmaya çalıştığına dair bir şeyler anlatmıştın bize. Dolayısıyla sonra da siparişi verdi demiştin. Şimdi diyorsun ki net bir şekilde siparişi vermedi, ben de üstüne düşmedim diyorsun. Şimdi bu bir çelişki.
Hayır, para gelmedi ama.
Efendim?
Bakın şimdi parası gelmedi. Tamam ver dedi de parası gelmedi. Neden siparişini vereyim? Ben onları peş alıyorum.
Peki şimdi bir satıcı olarak 4 tane 2400 lira gelir elde edebileceğin bir şey için bir dakika sen sipariş veriyor musun vermiyor musun, parasını vereceğim mi vermeyeceğim mi diye aramadın mı sonrasında? Peşine düşmedin mi?
Hayır, aramadım. O gün aradı işte. Bakın şöyle bir şey. Ya akıl var, mantık var. Neye dayanarak beni suçluyorsunuz? Beni yani şüpheli gösteriyor Ali. Onu bilmiyorum. Benim her türlü, eğer beni altınından, sikkesinden, incisinden haberim olmuş olsaydı ben Osman abiyi sadece öğle üzeri aradı beni. Öğleden sonra tekrar bir araması olmadı. Akşam olmadı. Gece 8'de 9'da olmadı. 10'da 11'de olmadı. Hiçbir şekilde ben eğer ki böyle bir şey olmuş olsaydı, benim
Ama sen daha evvel anlattı sikkeleri demiştin yayında.
bilgim olmuş olsaydı,
Yani 4 tane sikke bulmuş hala oğlum, onları alacağım, parasını alacağım, tepesine çökeceğim falan diye anlattı demiştin daha evvel.
evet anlattı Ece Hanım, anlatmadı demiyorum, inkar da etmiyorum ama beni alakadar etmez ki Ece Hanım.
Yani haberim var demiştin sikkelerden.
Ben kendi paramı bilirim, ben kendi alnımın terini bilirim. Benim ilgilendirmez kimsenin parası, pulu, altını. Bana getirseydi parayı eşimle ya da kendisi Hanife parayı getirdim ver deseydi verecektim zaten. Ben yani aklıma gelmiş olsaydı zaten onun altını incisi ben onu arardım. Abi ne yaptın? Ne ettin? Ali'den parayı alabildin mi diye ben onu arardım. Ama öyle bir aramam yok Ece Hanım. Neden buna inanmıyorsunuz? Aramam yok yani.
İşte
Aramam olmadığı gibi de ben onu aramamışım.
yani tamam zaten
Altınla demek ki, bakın demek ki altınla falan hiçbir alakam yok.
yok yok altınla değil, sipariş veriyor ya sana, o siparişi ne zaman eline ulaştırayım ya da Parayı verebiliyor musun falan gibi takibinde aradın mı diye sordum.
Onun altınıyla incisiyle.
Benim sorum oydu.
Hayır, takibinde aramadım. Alacak adam beni takip ediyor.
Peki yine
Ben onu değil.
dün yayın sırasında hani Meryem'e başsağlığı dilemediğin meselesi konuşulmuştu burada. Osman'la alakalı olarak sen de Meryem'in telefonu yok demiştin. Sen Meryem'in telefonunun olmadığın...
Ya beni suçluyorlar. Ben nasıl başsağlığı dileyim?
Efendim?
Ya ben adamın Osman abinin öldüğünden emin değilim ki. Bilmiyorum niye başsağlığı dileyim? Sanki adam ölmüş gibi.
Şimdi televizyonda bunu konuşuyoruz ya artık, hani cinayet diye konuşuyoruz meseleyi.
Ya konuşuyorsunuz da yani bu kesin mi? Onu da bilmiyoruz.
Sen inanmıyor musun?
Kesinse ya inanıyorum ama hani kesinse gerçekten Allah rahmet eylesin. Başı sağ olsun. Allah çoluğuna çocuğuna sabır versin. Ne diyeyim Ece Hanım? Çünkü ben suçlanırken ben kalkıp da Meryem'e başın sağ olsun Meryem nasıl derim?
Yok.
Çünkü ben suçlanıyorum. Benim tarlamda kesilmedi sinyal. Benim evimde kesilmedi sinyal. Ali, Osman abi evden çıkarken karısına Hanife'nin yanına gidiyorum demedi. Ali'nin yanına gidiyorum dedi. Listeleri bana yapmadı. Ece Hanım neye dayanarak Ali beni suçluyor? Sadece 2006'dan beri, 2009'dan beri görüşüyorlardı falandı filandı. Bir yıldır görüşüyordu. Bu adam bir yıl yaşadı, yaşadı. Bir yıl yaşadı bu adam. Bu adamı ben nasıl ortadan kaybederim? Bu adamla benim ne alakam var? Benim evimde, sinyalim de evimde, her şeyim. Ben evden çıkmışlığım yok. Ben eşim de zaten, bakın eşim de zaten o gün İstanbul'daydı. Ben tek başıma bir bayan olarak akıl var, mantık var. Ben nasıl o gün o işi, o Osman abiyi öldürebilirim veya bir şey yapabilirim? Ha? Eşim yok ki. Ben tek başıma ne yapabilirim? Ne yapabilirim de benim üstüme bu kadar geliniliyor. Ben insanlık ettim. Ben size söylüyorum bakın. Bildiğimi söylüyorum. Zaten Osman abi de takır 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 bir anda söyledi bir şeyleri bana. Ben soru cevap şeklinde zaten konuşmadım. Ben alacağım parayı söyledim. O da onları bir anda söyledi. Ben de şaşırdım. Ben adamın kafasına silah mı dayadım da bunları söyledi? Ha, silah demişken de aklıma da benim silahım yok ki. Ben kimseden de silah istemedim. Silah sesleri benim evimden de gelmedi. Bakın gerçekten neye dayanarak ben suçlanıyorum bilmiyorum.
Şimdi Ali burada, Ali, Hanife bir saniye, sen şimdi tamam, senin söylediklerini ben şimdi Ali'ye soracağım Hanife. Hani, duydun herhalde Hanife'nin söylediklerini Ali. En son sinyal benim tarlamdan kesilmedi. Ben silah vermedim. En son bir senedir onunla yakın olan ben değilim diyor Hanife. Bütün bunları söylüyor. Hedef şaşırtıyor diyor senin için. Bir şey söyleyecek misin bunlara?
Kendine güveniyorsa özel ekip kurulsun desin bakayım hadi.
Haydar Bey'den.
Bu arada Hanife bir şey soracağım. Sen silahı nereden çıkardın?
Jet Ramazan'dan silah istemiş ya, onu diyorsunuz ya.
Ha hayır, yani daha silahla öldürülüp öldürülmediği konusu çok netleşmedi de onun için söylüyorum.
Ha, siz kendiniz diyorsunuz. Ben yayından duyduğumu söylüyorum Ece Hanım. Hani özel ekip kurulacaksa gelin vallahi.
Yok, ben silahla öldürüldü demedim. Kurşun sesi duyuldu, silah sesi duyuldu diye bir şahidin ifadesi vardı. Ya silahla vurulmuş halde falan gibi bir ifadem falan yok benim.
Evet, yani ben de onlara dayanarak söylüyorum Ece Hanım.
Onun için dedim, şaşırdım bir anda sen silahı nereden çıkardın diye.
Hayır, hani silah istedi, yayınlarda silah istedi meselesi falan var ya, ben o yüzden diyorum. Benim silahım yok, benim tarlamdan kesilmedi Ece Hanım, benim evimden kesilmedi. Hanife'nin yanına gidiyorum demedi, Ali'nin yanına gidiyorum dedi. Listeleri ona ben yapmadım, 270 milyarlık listeyi.
Şimdi Ali duyuyorsun, 270 milyarlık listeyi ben yapmadım.
Her şekilde
Sinyali benim evimden kesilmedi. Ben Hanife'nin yanına gidiyorum demedi.
Hı.
En son çıkarken Ali'nin yanına gidiyorum dedi diyor. Bunlara dair seni dinleyelim Ali.
Arabadan haberi varmış, sor bakayım.
Hangi arabadan?
Demir'in yanında. Sensin dün kendin dedin 45 plaka bir araba dedin.
Arabadan haberi var mıymış diyor.
ya <laughs> Ece Hanım gülüyorum, gerçekten sinirden gülüyorum. Ben Afyon'dayım, evimdeyim. Ben Fethi Bey'deki gecenin bir yarısındaki ben evimdeyim, yatıyorum ya. Nereden haberim olsun o saatteki arabadan, ben nereden bileyim? Ben o köyde mi yaşıyorum? Bakın ben gerekli ifademi karakola gittim. Güzelce ifademi verdim. Hiçbir şekilde benim bir bağlantım da yok, bir alakam da yok.
Ali sen niye, Hanife bir dakika merak ettim de şimdi. Ali sen niye özellikle Hanife'nin arabadan haberi var mıymış o Demir'in oradaki beyaz arabadan deme ihtiyacı duydun?
Suçlama değil ki bu efendim. Belki bilgisi varsa söylesin herkes bilgisini.
Tamam, hayır niye yani?
Onu sen söyleyeceksin Ali Bey. Onu sen söyleyeceksin.
Şaşırtıyor ya, hep şaşırtıyor.
Ben değil. Ben bir kadın başıma evimdeyim.
Şaşırtıyor ya.
Sinyal benim evimden gitmiyor. Senin tarlanın civarında gidiyor. Siz yapıyorsunuz.
Seni verdiğin ifadeyi bir daha tekrarla bakayım geçenki yayında.
Ya sen hedef mi şaşırtmaya çalışıyorsun?
Osman Bey mi? Osman abi mi? Osman mı?
Ben ifadem Osman da olsa ne olur?
Osman Bey mi? Osman
Bakın, bak beni iyi dinleyin. Ben onunla görüşmüş de olsam, konuşmuş da olsam o adamın sinyali senin evinden ve tarlandan gitti. Senin köyünden gitti. Benim mahallemden, benim evimden gitmedi. Hedef şaşırtmayın.
Tamam, görüşmüş de olsam konuşmuş da olsam dediğin zaman başka bir şey söylüyorsun ama Hanife onun da farkındasın değil mi?
Fethi Bey 20 kilometre eni varsa 40 kilometre uzunluğu var.
Yani tamam doğru, bizim burada odak noktamız kimin bu cinayeti işlediği. Dolayısıyla da evet odaklanmamız gereken yer orası.
Evet.
Ama görüşmüş de olsam konuşmuş da olsam deyince sen şimdi başka bir şey söyledin. O da benim dikkatimden kaçmadı.
Hayır, görüşmüş konu. Bakın ben size ne diyorum? Bu adam beni aradı, aramadı demiyorum Ece Hanım. Ürünler konusunda arıyordu, soruyordu, bilgiyi alıp kapatıyordu. Ama bir yıl yaşadı mı? Yaşadı. O günü, son günü anlatsın bu, son günü. Benim son gün bu adamı aramışlığım yok ki.
Onun seni aramışlığı var.
Yok eğer ya yok.
Peki. Peki Ali, Ali duyuyorsun. Sen şimdi sana seninle ilgili söylenilen şeyleri...
Jet Ramazan'ı WhatsApp'tan aramış. Seni nereden aradı?
Beni bir yerden aramadı. Nereden aradığını da hatırlamıyorum. O günün de oturup da kalem kalem hesabını da tutmadım. Tamam mı? Benim işim bin bir türlü. Benim altınla inciyle işim olmuş olsa ben affedersiniz eşek gibi çalışıyorum. Tamam mı? Bir günde işime bakıyorum. Bir günde 3 tane 4 tane işimi birden yapıyorum.
Ya zaten her şeyi biliyorsun da önceki yayında da o gün eşin nereye gittiğini bilemedin. Her şeyi bildin. Dedin ilk yayında. Ondan sonra Ali'nin ismini geçirme dedin.
Tamam, irsaliyesi var. Ece Hanım, ben size faturayı irsaliyeyi attım değil mi? Haberiniz var bundan değil mi?
Evet.
Evet. Yani eşimin nerede olduğundan haberiniz var, bilginiz var. Ben yalan da söylemiyorum.
Evet evet. Ali sen Jet Ramazan'ı WhatsApp'tan aradı mı dedin demin, doğru mu duydum?
Jet Ramazan söyledi ki WhatsApp'tan aradı işte silah istedi diyerekten.
WhatsApp diye bir şey demedi Ramazan.
Aradı dedi sadece. WhatsApp'ı söyle.
WhatsApp'ı nereden çıkarıyorsun?
WhatsApp'tan aradı dedi.
Hayır. Ben aradı o dedi.
Orada var kaydı. Beni karşı tarafına muhatap etme efendim.
Senin peki Ali Jet Ramazan'la bir dakika.
Sen kaçacaksın buradan, adalet kaçırmayacak seni.
Bir dakika, bir dakika ben konuşacağım. Senin Jet Ramazan'la bir alakan var mı Ali?
Hayır yok.
Hiçbir alakan yok mu?
Hayır.
Yalan söyleme.
Sadece bir Osman abiyle
Bir dakika ben söyle konuş.
Yalan söyleme.
bir yanına vardık, çayını içtik.
O gün burada yayında
Biz
Sadece çayını mı içtiniz?
tanımıyorsun dedin. Buradan çıkınca kanaldan çıkınca aradın Ramazan'ı.
alışverişi.
Buradan
Abi tanımıyor seni dedim de.
Ulan tamam herkes ara.
bir dakika,
Kanalda öyle
Ne bağırıyorsun sen?
bir dakika, bir dakika, bir dakika
demedim dedin.
Sen ne bağırıyorsun?
ben konuşabilir miyim? Bir dakika. Ali,
Şerefsiz 75 yaşındasın orada. Ne zırlayıp duruyorsun sen?
Anla diye bağırıyorsun.
Ha?
sen kendi namussuzluklarınızı mı dedin?
Benim için yayın bitmiştir.
Bir dakika.
Karşı taraf olsun, o taraf olsun, bu suç atmasınlar. Benim için bitmiştir yayın.
Bir dakika, bir dakika, namussuzluklar dedin ama ne biçim bir namussuzluktan bahsediyor ya?
Hayır.
Bir dakika, bir reklama gidelim ondan sonra söylesin. Çünkü namussuzluk deyince o çok büyük bir iddia. Kendi namussuzluklarını örtbas etmek için başkasına atmasınlar suçu diye çok büyük bir iddia ortaya attı ve öyle gitti Ali.